Seni değersiz görenleri ters köşe yap. Sana kendini değersiz hissettiren o sözler, o eleştiriler. Hepsini duyduğunu biliyorum. Ama dur, onlara karşı kendini savunmak, tartışmak ya da ispatlamaya çalışmak, tam da onların istediği şey. İşte bu yüzden, durumu sonsuza dek tersine çevirecek, üç adımlı bir stratejiden bahsedeceğiz. Hazır ol, başlıyoruz. Birinci adım, tartışmayı bırak, sessizliği seç. Onların asıl istediği, senin tepki vermen ve enerji harcaman. Bir tartışmaya girdiğinde, kaybeden hep sensin. Çünkü onların oyununa gelmiş oluyorsun. Ters köşe şu, sana olumsuz bir şey söylediklerinde, savunmaya geçme. Sadece sükunetle dinle ve sessizlikle karşılık ver. Bu, manipülatif kişileri en çok şaşırtan, güçlerini alan ve durumu kontrol altına aldığın ilk adımdır. Onlar gürültü beklerken sen huzurla cevap ver. İkinci adım, değerini dışarıda değil, içinde ara. Bir başkasının senin hakkında ne düşündüğü, senin kim olduğun konusunda geçerli bir bilgi değildir. Başkalarından onay beklediğin an, kumandayı onlara teslim edersin. Gerçek ters köşe, bu döngüyü kırmaktır. Dışarıdan gelen gürültüyü kapat. Kendi hedeflerine, senin için neyin değerli olduğuna odaklan. Spor yap, yeni bir dil öğren, işinde bir projeyi tamamla. Değerini artıracak ne varsa, onu yap. Unutma, senin öz değerin pazarlık konusu bile değildir. Onu yalnızca sen belirlersin. Üçüncü adım, gelişimin en iyi cevabın olsun. Onların sana harcadığı olumsuz enerjiyi al ve kişisel gelişimine dönüştür. Seni eleştirenler, yerinde saymayı sever. Sen ise durma. Her gün yüzde bir bile olsa daha iyi olmaya odaklan. En güçlü ters köşe, sessizce başarılı olmaktır. Bir süre sonra göreceksin ki, sen yükselirken onların sesleri o kadar kısılacak ki, duyulmaz hale gelecek. Senin genel başarman ve ilerlemen, onların tüm sözlerini geçersiz kılan en net kanıttır. Onlarla konuşmak yerine, onlara sonuçlarını göster. Unutma, seni değersizleştirenlere karşı en iyi cevap, tartışmak değil, gelişmektir. Bu üç adımı uygula ve hayatındaki değişimi izle. Onların seni küçük görmesi, senin büyük olacağın anlamına gelir. En iyi intikam, harika bir hayattır. Şimdi git ve o hayatı inşa et.